Bir şeyler oluyordu ama olan hiçbir şey gerçekten gerçekleşmiş gibi hissettirmiyordu. Film ilerledikçe sahneler çoğaldı, mekanlar değişti, zaman geçti. Ama bütün bunlar sanki bir başkasının hatırasıydı. Kamera bazen çok yaklaştı, bazen olması gerekenden fazla uzaklaştı ve her seferinde önemli bir anın eşiğindeyken geri çekildi. Karakterler vardı ama onları tanımak mümkün olmadı. Çünkü bu film insanları anlatmak istemiyordu. Anlatmak istediği şey insanların geride bıraktıklarıydı. Söylenmeyen cümleler, açılmayan kapılar ve yarım kalan düşünceler. Bu yüzden film ilerlemedi. Çünkü ilerlemek için bir yön gerekiyordu. Ve bu hikayede kimse nereye gittiğini bilmiyordu. Belki de bu yüzden bu film hiçbir zaman başlamadı.